Ders çalışırken uykum geliyor. Bunu nasıl engellerim? Arkadaşlar, çok yaşanılan bir durumdur. Hiç gün boyu uykumuz gelmediği halde ne zaman ki defteri, kitabı, dersi elimize aldığımız anda işte o anda uykumuz gelmeye başlıyor. İşte aslında burada evet gerçekten o uykunun gelmesini bütün yoğunluğumuzla hissediyoruz ama bu tamamen psikolojik bir etkiyle ortaya çıkıyor. Çünkü aslında bizim oradaki amacımız, niyetimiz, vücudumuzun dengesi şunu istiyor. Vücut dilimiz bize şunu söylüyor. Ders çalışmaktansa uyurum daha iyi. Burada hemen başarılı olmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Bunu sormak gerekiyor. Onun öncesinde yine uyku, açlık, susuzluk gibi tüm sorunlarımızı, fiziksel sorunlarımızı ve psikolojik sorunlarımızın hepsini aşmış olmamız gerekiyor. Yani şunu yapmak gerekiyor. Peki, gerçi herkes bunu bu şekilde yapamaz ama uykum geldi. Bir saatliğine uyuyup kalkayım, ondan sonra çalışayım. Evet, şimdi uykumu da aldım. Karnım acıktı, yemeğimi de yedim, suyumu da içtim, uykumu da aldım. Artık bundan sonra hiçbir bahanem yok. Çalışmak zorundayım. Yani fiziksel engelleri ortadan kaldırmak ve kendimizi hazır hissettiğimiz anda başlamak o zaman uykumuzu bir nebze olsun azaltacaktır. O psikolojik etkiyi ortadan kaldıracaktır. O yüzden mesela uykumdan feragat edip gece yarısı kalkıp ders çalışayım mı? Hiçbir verim elde edemezsiniz. Veya bu gece daha az uyuyarak günü daha fazla kullanabilir miyim? Kesinlikle verimli bir ders çalışma yöntemi olmaz. Hani uykunuz geldiyse uykunuzu alın, uyuyun ve uykusuz şekilde derse kesinlikle oturmayın. Yani bunu aşmamız gerekiyor. Bu da yine kişinin kendinde bitiyor. Başka hiçbir yerde değil arkadaşlar. Siz de çözün.